Bir tane işlik alacağım, bir tane de gömlek, gömlek alacağım kendime. yüz elli milyon istiyorum mesela, başka bir şey istemiyorum senden.
Anlamadım ki tam olarak ne dediğini ki Fadime.
İki işlik alacağım kendime, bir tane gömlek alacağım, yüz elli milyon biliyor musun Ayfer'in oradaki sattığı?
He.
Onun için sen bana yüz elli milyon vereceğim, başka bir şey istemiyorum tek senden. Olmaz mı? Allah sana verir, Allah sana, Allah sana, Allah sana verir, Allah sana verir, Allah sana verir. Sen canını, sen canını sıkma sıkma, sen canını sıkma sıkma yeter ki. Sen kafanı yorma yeter ki öyle işlere. Ver. Ne diyeyim? Bütün sorunlara selam veriyorum. Bütün sorunlara sana selam veriyorum. Bütün sorunlara sana selam veriyorum. Allah işleri rast getirsin onların. Allah işleri güçleri rast getirsin. Allah oğlum kızım dedirmesin. Allah oğlum kızım dedirmesin. Allah oğlum kızım dedirmesin. Allah oğlum kızım dedirmesin. Allah oğlum kızım dedirmesin sana. Allah işini rast getirsin senin. Allah seni kötülüklerden seni korusun. Allah sizi kötülüklerden sizi korusun. Allah sizi kötülüklerden sizi korusun. Allah sizi kötülüklerden sizi korusun. Memleketteki memleketteki kardeşlerini koru. Memlekettekini kardeşlerini koru. Memlekettekini kardeşlerini kardeşlerini esirge. Kardeşlerini esirgesin seni. Seni de seni de esirgesin. Seni de seni de korusun ya Rabbi. Seni de ümre göndersin. Sen de hacca, seni de hacca göndersin Allah'ım seni ya. Göndersin seni ya Rabbi. Almanya'dakilere selam, Almanya'dakilere selam. Onlar buraya gelirlerse mavilik Gülsay bana versinler. Mavilik Gülsay bana versin de ben de bütünü gönlüm olsun. Bütünü bütünü gönlüm olsun. Mavilik Gülsay bana versin de de. Allah seni de işi rast getirsin. Allah seni de işi rast getirsin. Allah seni işi rast getirsin. Avusturya'dakilere de onlara selam. Onlara da Avust Avusturya Avusturya'da onlara, onlara da selam. Onlar buraya gelirlerse mavi, mavilik Gülsay bana versin de de yüz elli milyon yanındakilere de yüz elli milyon bana versin de. İki işliği kendime alacağım. Bir tane de mavilik mavilik gömlek gömlek battal battal bir de battal beden giyiniyor gömlek. Onun için battal beden ablam gider ablam gider alacağım ben bugün şimdi şimdi alacağım da. Belki iş rast gelir, belki iş rast gelir, belki verirsen, belki iş rast, belki iş rast gelir.
Fadime. Biraz dinlen, yoruldum. Sana iki tane işlik mi lazım?
Ablam giden alacağım ben bugün aydınlık evlerde. Onun için biri siyah, biri mavi, biri siyah, biri mavi.
He, iki tane işlik mi lazım sana? Gel gidelim sana yüz tane gömlek alayım.
Ben kendime gömlek alacağım bir tane.
Yüz tane gömlek alayım sana.
O, o ben sana yüz elli milyon ben sana isteyeceğim. Allah sana verirsen bana yüz elli milyonu.
He.
Allah sana verir.
He, yüz elliyi veririm ama benim dediğim insanlara sen dua edeceksin, tamam mı?
Ederim.
Ben açacağım yüz elli değil, sana tam bir milyar iki yüz elli T L vereceğim.
O kolay abicim. Tamam. Tamam lan.
Biliyor musun bir milyar iki yüz elli T L?
Biliyorum biliyorum. Biliyorum biliyorum. Tamam lan.
Tamam.
Tamam. Çok isterim yalnız.
Evet.
Çok. Çok vereceğim lan kesin.
Tabii canım.
Ulan olurum ben sana.
Tabii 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 tabii.
Olurum ben sana.
Çok bağırıyorsun Fadime ya. Çok bağırıyorsun ya.
Olurum ben sana.
Sessiz ol ya. bir milyar iki yüz elli çok bir para değil ki ya.
Allah razı olsun kardeşim.
Vay, birazdan vereceğim bak. Ama kendini yorma, bağırma. Anladın mı?
Tamam.
Hadi.
Sakin ol.
Sana bir şey söyleyeyim mi ablacığım? Bak sen bağırırsan bak bak buradakiler hep küçük, onun için korkarlar, tamam mı
He, çocuklar korkar, bağırma.
Ben bir şey yapmıyorum ki.
ablacığım?
Ben
Tamam mı?
Yok bir şey
hiçbir şey yapmam.
Ha, biz böyle oturarak sakince şey yapak.
yaptığını bir şey demem ablacığım. Bağırma diyorum ama onlar küçük olduğu için onlar korkar, tamam mı
Korkma
He he,
ablam?
korkma.
Ha,
Ben bir
tamam Fadime.
bu akıllıdır yok bak hem hepinize de.
şey yapmam. Ben bir şey yapmam ki. Ben bir şey yapmam.
He.
Korkma benden. Korkmayın, tamam mı?
Ha, bak korkmayın tamam mı?
Onlar, Allah işler rast getirsin. Allah işler rast getirsin senin. Allah işler rast getirsin senin.
Mehmet Gülgen.
Mehmet Gül'den. Mehmet Gül'den.
Ha, bağırarak söyle.
İki milyar istiyorum ben sana. İki milyar gönder bana. İki milyar gönder bana. İki milyar gönder bana. İki milyar. Başka bir şey istiyorum Mehmet Günder.
Bak ne demiş?
Mehmet Günder.
İslam'a, vatanına, milletine, ailesine hayırlı bir evlat olsun diye dua ederse mutlu olurum diyor.
Hayır, hayırlı evlat bir oğlan versin. Hayırlı evlat bir oğlan versin. Hayırlı evlat bir oğlan versin. Hayırlı evlat bir oğlan versin sana. Hayırlı evlat bir oğlan versin. Hayır hayırlı ver.
Ha.
Hah tamam.
Ay ay ay. Evet, biri de demiş ki, ne demiş? Annem melek için sağlığına duacı olsun demiş. Annesi de galiba rahatsız, sağlığına duacı olsun diyor.
Sağla duacı veriyorum. Sağla duacı veriyorum. Allah iyilik versin. Allah iyilik versin yengeye de. Allah sağlığını satın versin. Allah sağlığını satın versin.
Oo, gel bakayım, otur bakayım yanıma. Şöyle yanıma otur bakayım. Gel şuraya otur. Ay vay, gel.
Yok yok.
Otur şuraya otur.
İki var.
Ne?
İki.
Öcü möcü yok, gel otur şuraya.
Yok yok. Bu da var.
Ha, ütü var.
Ha, iki var.
Pantolonun ütülenmiş.
Annem ne dedim.
Sana bir sigara alacağım sonra.
Ha.
Tamam mı?
Tamam.
Oturursan oraya.
Ha, ha,
Oraya oturursan sana bir sigara alacağım. He. Nerede kalmıştık Fadime? Yorma kendini. Allah'ın verdiği nefesi boşa tüketme, tamam mı?
Tamam tamam.
Biraz sakin ol, dinlen. Bizim zamanımız var. Anladın mı?
Tamam aslanım benim.
Acele bir işimiz yok bizim.
Tamam.
Hem dinlen hem şey yap. Tamam mı?
Tamam tamam abicim. Tamam aslanım benim.
Evet, şöyle bir bakalım. İrfan Üstün. Maddi manevi hastalıklar gitsin, şifa bulsun. Bir dahaki geri gelmesi işlerinde bereketli olsun demiş. Abdullah Allah rızasını kazansın. Allah evliyası olsun, korkularından emin olsun. Maddi manevi rızkları çok bereketli olsun. Muratlarına kavuşsun demiş. Ercan başındaki belalardan kurtulsun, sağlık sıhhat kazansın.
Yiğit Marangoz adına gelecek demiş. Ee, şöyle bir bakalım kim Yiğit Marangoz mu gönderen? Abdullah demiş. Ondan sonra Ercan demiş. Yiğit demiş. İrfan Üstün. İrfan Üstün'e bir dua et bakayım.
İrfan abime, İrfan üstüne, sen de video çeksene video. İrfan üstüne sen koru ya Rabbi, İrfan üstüne sen koru ya Rabbi, İrfan üstüne sen koru ya Rabbi, İrfan üstüne sen koru ya Rabbi.
Tamam açıyorum.
O gelirse mavilik Gülsay bana versin, mavilik Gülsay bana versin, mavilik, mavilik, mavilik Gülsay bana versin de bir türlü bir türlü gönlüm olsun. Hah, tamam.
Vereceğim. Dur daha sana çok para vereceğim. Bu ne ki? Bu ne ki? Neco'ya bir sigara parası verek de garibim bugün benden içsin değil mi? Tut bakayım şuna. Ona cuvar etmez. Vay vay vay. Ona cuvar etmez. Al yirmi daha otuz lira. İki paket sigara alıyorsun içiyorsun tamam mı? Hadi kendine iyi bak. Görüşürük.
Güle güle git Celal abi. Allah'a emanet ediyorum seni. Hadi güle güle git kardeşim.
Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şöyle bir bakalım başka kimler dua ediyor. Dua etmek iyidir.
Tabii.
Şimdi bir tane bayan.
Tamam.
Fatma Özkan seni seviyor. Yani Fatma de Özkan seni çok seviyor de.
Tamam iyi değil. Seni video çeksene, telefonu çek. Telefonu çeksene telefonu.
Bak.
Boş boşuna olur mu? İyi çek, iyi çek.
Fatma de Özkan seni seviyor de.
Tamam. Fatma, Özkan seni seviyor Fatma. Özkan seni seviyor Fatma. Özkan seni seviyor Fatma.
Yerkoylu Fatma de.
Ey kollu Fatma, ey kollu Fatma. Özkan seni seviyor biliyor musun? Özkan seni bir çok seviyor ki nasıl? Sakız gibi, sakız gibi sana yapışıyor. Seni bir seviyor, seni bir seviyor ki nasıl? O buraya gelirse iki milyar bana versin. iki milyar bana versin de bir türlü gönlüm olsun, bir türlü gönlüm olsun da. Bugün de zaten iki işlik alacağım kendime. İki, iki işlik, bir tane bir tane gömlek alacağım. Ayfe ablam, ablam giden şimdi bugün zaten şimdi. Onu alacağım. Haberiniz olsun da. Bana, bana çok çok verecek bu abi bana. Çok çok para verecek bana biliyor musun? Haberiniz olsun, haberiniz olsun. Hah, ben sana size verecek. Çok çok verecek. Haberiniz olsun. Hah. Çok çok verecek bana.
Evet, başka kimler göndermiş mesaj? Şöyle bir bakalım.
Pislik he. Haberiniz olsun.
Hmm. Ne yapıyorsun sen bugün? Kaçta çıktın evden?
Bugün sabahtan çıktıydım.
He.
Bugün sabahtan çıktıydım. Allah var.
Kaçta gidiyorsun eve?
İlkinde onucuk gidiyorum. O zaman eve Hızır gibi yetişiyorum.
Ee,
Ne var ki?
evet.
Evimi de biliyorum, barkımı da biliyorum. Daha ne olacak? Ne evimi de biliyorum, barkımı da biliyorum. Ne? Daha ne olacak ya?
Resim çiziyor musun?
Çiziyorum tabii.
Beni çizebilir mi?
Tamam çizeyim.
Evet, bir de Zeki Tokdemir dua bekliyor, haberin olsun. Tamam mı? Tokdemir ailesi olarak. Ona da bir...
Allah işleri rast getirsin onların. Ha bak bakalım. Senin videoyu çek tarafına.
He. Çek telefonundan çek bakayım.
Işığı yansın yalnız.
Işığını da aç.
Hah. Yandı.
İstanbul Tuzla'dan Şaban, iffet sahibi, güzel ahlak sahibi eş için dua istiyor derseniz sevinirim demiş. Bir tane bayan, tamam mı, ahlaklı bir iş istiyormuş. Anladın mı?
Tamam.
Ne diyor? İstanbul Tuzla'dan Şaban diyor. İffet sahibi, güzel ahlaklı bir eş istiyorum. Dua etsin Fadime demiş.
Allah işi rast getirsin onun. Allah işi rast getirsin Şaban abinin. Allah kötülüklerden korusun. Flaş açsana ne oluyor ki ya?
Flaşını aç, ışığını aç. Ee,
Of, ne oluyor ki sen ya?
mesajlar çok karışıyor ya. Herkes dua yazmış. Herkes dua yazmış. Ya para gönderen yok ya, anca dua ediyorlar. E, Fadime'ye söyle benim için Allah rızası için dua etsin. Ya.
Allah işi rast getirsin seni. Allah işi rast getirsin. Onun için yandaki elli milyon yandakiye göndersin. Bu önündeki yüz milyon, yüz milyon, yüz milyon bana göndersin de de yüz elli milyon bana göndersin de de ben de sevineyim, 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 ben de sevineyim. Ha! Olmaz öyle şey.
Tamam. Çok bağırıyorsun Fadime la.
Ha?
Benim sağ kulağım duymuyordu.
Ha.
Sayende açıldı biliyor musun sen dua ettikten sonra?
Tabii.
Ya. Evet, Konya'dan Samet Ateş ve Ercan Şencan.
Samet, Samet Ateş, Samet Ateş, Samet Ateş, Samet Ateş, Samet Ateş.
Dua etsin diyor, polisliğe gireyim diyor.
Bana iki milyar bana gönder. iki milyar istiyorum mesela. iki milyar, iki milyar. Öyle yok, başka bir şey, başka bir şey istemiyorum ben senden. Öyle yok, öyle ama yok, öyle ama yok. Gönder bana, gönder. Tamam, söyledim. İyi dememiş miyim? Tamam.
Aa.
Hı.
Evet, birinin annesi şeker hastasıymış. Benim de biraz sıkıntılarım var, dua etsin diyor.
Allah şifasını edasını versin. Allah şifasını edasını versin. Allah şifasını edasını versin. Kurban oldum. Allah iyilik sağlık versin. Allah iyilik sağlık versin. Allah iyilik sağlık versin. Allah iyilik sağlık versin ya Rabbi. Allah.
Şenol Durmuş bu.
Tamam.
Annem diyor şeker hastası diyor, ona şifa etsin. Benim de sıkıntılarım var, bana da dua etsin diyor.
Allah şifasını edasını versin ya. Allah şifasını edasını versin ya. Allah şifasını edasını versin. Allah şifasını edasını versin. El avucuna koymasın. El avucuna o kadını koymasın. El avucuna onu koymasın. Elini avucuna avucuna koyma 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 şu kadını ya Rabbi. Koyma ya Rabbi koyma. Koyma koyma Allah'ım koyma. Hah. Hah. Ya. Nasıl dua ettim? Yenge paran yok mu? Yenge senin yok mu? Senin yok mu kız paran? Hanım kız. Ayıp etmiş bak. Ayıp etmişsin.
Çağda hanım kız diyor ha.
Ayıp etmişsin.
İyi iyi. Vay vay. Vay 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 vay.
Tamam.
Şimdi ne güzel fotoğraf çiziyorsun sen öyle Fadime la.
Hani saçlarım nerede Fadime?
Ee,
Yapacağım artık.
vay vay. Bura senin kağıtların Fadime. Sana para gönderenleri ben böyle dekontuda ayırıyorum. Fişini de. Tamam mı? Bunlar sana para gönderenler. O da kredi kartı. Bak kim kaç lira göndermiş. Tamam mı? Onu ben mahpuzuyla beraber sana okuyacağım. Anladın mı?
Tamam. Al. Al.
Ben mesela normalinde
Göster. Kameraya göster. Bu kim?
Sen sen.
Bu ben miyim?
ana kameracımız o mu? He.
Hani kamera yok elimdeki kamera yok.
Kamera çizmemişsin. Bir tane de kamera çiz olmaz ki. Kameracı olduğu nereden belli olacak?
Kameramı da çiz.
Onu yapar. Dur.
Yapar bir. Hadi bir kamera çiz o zaman.
Ben, ben, ben seni
Beni de mi çizeceksin? Beni daha önce çizmiştin zaten ya.
daha çizeyim.
İyi bir daha çiz bakayım. Sıkıntı yok. Ya. Neymiş? Japonya'dan biri sana para göndermiş. Japonya. Ne onun ismi? Şöyle bir bakalım. İlknur Öz Şahin. Evet. Bu onun dekontu. Evet. Mehmet Gülgen. Onurcan Arıkan, Marangoz Yiğit, Rahim Kadir, Büşra Yıldız, Şaban Özen. Evet, on birinci ayın on dördünde. Evet, bakalım başka kimler para göndermiş. Mehmet Gülgen, Rahim Kadir, Büşra Yıldız, Şaban Özen, Muhammed Orakçı, onun parasını verdiydim değil mi Muhammed Orakçı'nın? He.
Biliyorum biliyorum.
Muhammed Orakçı'nın gönderdiği parayı vermiştim.
Allah razı olsun.
He. Evet, para gönderenler elli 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 böyle göndermişler. Bu da fişi, tamam mı?
Allah razı olsun. Tamam.
Ben sana gelenlerin fişini saklıyorum.
Bir de Fadime, bu videoyu izleyenler beğeni atmıyor. Seni beğenmiyorlar mı? Ne yapıyorlar? Bir beğeni tuşuna bassınlar söyle de yani. on bin kişi izliyor. beş yüz kişi beğeniyor.
Bari ben zaten akşam yetirse ben zaten akşam yetirse zaten ben altı, altı, altıda gidiyorum ben tam akşam buradan.
He.
He. O zaman gidiyorum ne?
He. Altıda gidiyor.
Altıda gidiyorum.
He.
Bazen dörtte, bazen altıda.
Ne oluyor? Aziz Allah, şefaatine ya Resulallah.
Ezan okunuyor Fadime.
Şefaatine ya Resulallah, şefaatine ya Resulallah.
Sen öğlen yemeği yemiyor musun? Gel şuradan lokantaya gidelim de sana bir yemek ısmarlayayım.
Yok yok. Yok yok, hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok sağ ol. Hiç gerek yok sağ ol. Allah razı olsun. Hiç gerek yok.
Tamam.
Adam ben oyalamam.
Tamam.
Benim peşin paramı da ben uğraş, ben sana uğraşamam.
Peşin paranı vereceğim. Parada sıkıntı yok.
Ben gideceğim.
Para sıkıntı yok. Parada sıkıntı yok kesinlikle. Ya.
Tamam.
Senin aylık ne kadar masrafın oluyor Fadime? Senin senin masrafın var ya.
Göster kendini. Kim bu?
Bu kim?
İşte sensin sen.
Bu ben miyim?
Tabii.
Ama kel burada. Niye saçlarını uzun yapmadın? Şöyle uzatsaydın.
Olsun.
Ay ay. Nereden geliyorsun Fadime?
Ablam giden geliyorum ben bugün zaten.
Ne?
Şimdi de zaten iki, iki işli, iki işlik, iki işlik, iki işlik alacağım dallama işlik. Bir siyah ya, bir mavi ya.
Ya gel gidelim şuradan yüz tane içlik alayım ben sana ya.
Yok yok, olmaz. Yok yok yok. Ben Kamil'den alacağım. Olmaz, ben Kamil'den kafayı taktım.
Kamil'e gidelim. Kamil'e niye kafayı taktın?
O benim eniştem olur. O benim eniştem olur. O benim eniştem. O benim eniştem.
Tamam gidelim.
Ben, ben kendim, kendim alırım.
Kamil ne iş yapıyor? Kamil ne iş yapıyor Fadime?
Elbise satıyor, elbise pırtı pırtı elbise satıyor, elbise satıyor.
He pırtı. Gidek tamam onun dükkanından yüz tane içlik alayım sana.
Ben evini ben biliyorum. Baştan sapıyorum hemen evle hemen şuna. Ben kendim giderim sağ ol abicim.
He. Tamam. Gel gel paranı vereceğim daha. Dur nereye gidiyorsun Fadime? Paranı vereceğim.
Beton nasıl soğuk. Şurada oturalım.
Ayakta durak o zaman. Şöyle gel gidek gezek. Gel gel. Tamam Fadime'yi takip edek. Böyle sıcak bir yere oturak. Ben şurada ısmarlayayım ya.
Hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok. Vallahi hiç gerek yok.
Ah.
Tatlı yok mu Fadime?
Yok hiçbir şey yok. Sağ ol. Vallahi hiçbir şey yok.
<clears throat> Ben yiyeyim mi?
Sağ ol.
Bana bir tatlı ısmarlasana.
Yok lütfen ya. Sabah acele de benim işim var.
Tamam ben.
Sen uğraşamam hadi ya. Benim peşim param ben tek. Vursan vur ya.
Çay çek mi birer bardak?
Yok yok hiçbir şey yok. Benim işim var zaten. Oh, kafayı yiyeceğim ben.
Tamam tamam tamam, kızma, niye kızıyorsun?
Kızma, tamam tamam.
Abi benim işim var zaten. Sizinle uğraşamam ya.
Yorulacak.
Ben sizinle uğraşamam diyorum ha. Benim işim gücüm var zaten ya.
Tamam. Kaç lira vereceğiz Fadime'ye bugün? Ha?
Yoruldum ben ya.
Param var para. Param var mı? Onlara selam, hepsine selam. Allah korusun onları, onlar esirgesin onları. Allah korusun onları, onlar esirgesin, onlar esirgesin, onları korusun, onlar esirgesin. Onları koru ya Rabbi, koru. Bütün hastalara iyilik ver, bütün hastalara iyilik ver, bütün hastalara şifa ver, şifa ver ya Rabbi. Ha. Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Otur kız otur işte.
Yok benim işim var ya. İşim gücüm var, sizinle mi uğraşacağım ya?
İşi var Fadime'nin, işi var ya Fadime'nin.
Bana bir de ben gideyim hadi çabuk.
Fadime'yi meşgul etmeyelim.
Çabuk. Çabuk.
Para vereyim.
Çabuk.
Görüntü böyle net çıkıyor mu? Gel şu tarafa gel de orada rüzgar geliyor. Rüzgar çarpmasın.
Şöyle dön.
Kaç lira istiyorsun?
Çok istiyorum Allah saatçi.
Kaç lira istiyorsun?
Çok insan.
Kaç lira?
yüz elli milyon.
yüz elli mi? Sabahtan beri yüz elli milyon diyorsun Fadime ya.
İçimde gele göre söyledim. Ha. Belki işli aldım.
Göster Fadime, göster.
Kaç lira o?
elli milyon bu.
He.
Bakayım.
elli milyon. elli elli.
Tamam. Geç şuraya geç de çekeyim.
Gel şöyle gel de.
Yetmiyor ki abi. İşlik Allah.
Nasıl yetmiyor?
Vallahi.
Aa, elli, yirmi daha. Ne etti?
yirmi, yetmiş.
yetmiş etti.
yetmiş. Ee, yirmi daha. Ne etti?
doksan etti.
doksan etti. doksan etti. yirmi daha.
altmış.
Ne altmışı?
dört yüz altmış neydi ya? yüz on etti. yüz on sekiz etti.
Kaç?
Kaç ettiydi?
Yok ya.
yüz on, yüz on.
yüz on işte.
doksan, doksan, yirmi daha ne yapar doksan, yirmi daha?
doksandı. yüz on.
yüz kırk etti.
yüz kırk etti.
yüz kırk.
yüz kırk etti. yüz kırk etti.
Benim adım neydi Fadime?
Neydi ya?
Benim adım neydi ya? Geçen yolda gidiyordum, kiremit düştü kafama Fadime. Ben adımı unuttum. Sen biliyordur, söyle de hatırlayayım.
Adı bir şeydir ya.
Neydi ki ya benim adım ya?
Vay anasını. Unuttum görüyor musun?
Ne?
Ben adımı unuttum ya.
Anlamadım ki.
Sen kameracıdan tüyo mu alıyorsun?
Adı neydi?
Ne yapıyorsun Fadime?
Adı neydi ya?
Benim adım neydi ya? Fadime?
Unutuyorum.
Unuttum.
Sen soyadın Kılıç.
Benim anam öldü biliyor musun? Soyadım Kılıç. Anam öldü.
Adı neyse unutuyorum baksan ya.
Adamın, anamın adı Ayşe'ydi.
Ayşe karıydı.
He, Ayşe karıydı.
Bir de Ayşe karının hayrına ver de başka bir şey istemeyecek. Ayşe karının hayrına.
Tamam.
Başka
Ben anamın hayrına var ya, sana dünya kadar para veririm Fadime, sıkıntı yok.
Adı neydi neydi, Davut, Davut, Davut Kılıç, Davut Kılıç, Davut, Davut Kılıç, Davut Kılıç, Davut Kılıç.
Ama işte sen şimdi direkt eve gitmen lazım. Bak para verdiğim zaman eve gitmen lazım. Anladın mı? He.
Ha, biliyor musun Davut'u?
Davut Kılıç. Bak adımı biliyorsun. Gördün mü?
Allah şu açıyı daha verir misin?
<coughs> Vereceğim tabii ya.
Anne,
Biraz dinlen ya. Para almaktan yoruldum Fadime ya. Ben sana vereceğim para, para dediğin nedir ki? Sen var ya bana hemen hiç türkü söylemedim bugün.
Yürü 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 kaldım yerden, hayranın elinden. Telefonu çek. Kaldım yerden. Yürü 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 yürü, ışığı yansın. Kaldım yerden, hayranın elinden kaldım yerden. Ne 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 ne. Yürü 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 kaldım yerden, hayranın elinden kaldım yerden. Yürü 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 kaldım yerden, hayranın elinden kaldım yerden. Ne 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 ne. Sorgunlu sorgunlu türkü söylüyor. Sorgunlu sorgunlu türkü söylüyor. Sorgunlu sorgunlu türkü söylüyor. Sorgunlu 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 türkü söylüyor.
Yozgatlı, bir milyon Yozgatlı.
Bir milyon Yozgatlı bir milyondan, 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 bir milyon Yozgatlı bir milyondan.
Bir milyon Yozgatlı bana bir milyon verecek. Sana bir milyon vereceğim Fadime. Senin var ya, seninle şu çektiğimiz video var ya, onu izleyen...
Anne hayne bir kağıt daha, daha ver de anne hayne istiyorum, anne hayne istiyorum, anne hayne ver. Anne anne hayne ver.
Tamam, Tamam vereceğim, bir değil iki tane de veririm Fadime, yorma kendini. Tamam, sıkıntı yok.
Adam Yok.
Şu tatlı bir yiyeyim.
Gel gel otur tatlısını yesin verecek hadi.
Yok ben istemiyorum.
Bak daha verecek para verecek.
Niye benim işim var, hadi sizinle uğraşamam hadi ya.
Biz seni zor buluyor Fadime, paranı vererek gideceğiz, bizim de işimiz var.
Tamam.
Bizim de işimiz var, biz de çalışıyoruz.
Tamam.
Paranı verip gideceğiz.
Ben ha şimdi köylere gideceğim, ekmeğime bakacağım Fadime, biliyor musun?
Ya biz senin için zamanımızı harcıyoruz bak.
Ulan olurum be sana.
Ya.
Allah razı olsun.
İşe gitmiyor.
Allah razı olsun.
Ya kızma bize, biz sana para veriyoruz hep.
Anneye hayırlı versin. Ne olmuş? Anneye hayırlı versin değil mi?
Versin aynen, hayrına versin annesine.
Anneye hayırlı versin değil mi şimdi?
Aynen.
Ulan alırım ben sana.
Beni seviyor musun?
Tabii seviyorum.
Ne kadar?
Ha bu kadar.
Çok.
Çok çok.
Bunu seviyor musun?
Tabii seviyorum.
Sen izleyenler videoya niye beğeni atmıyor? Seni sevmiyorlar mı?
Yani çok bazıları çok sevmiyorlar da onu çok sevseler iyi olur da. El, el, şey, el atmıyorlar.
Ne kanala abone olurlar la, seni sevseler, seni izledikleri kanala abone olurlar ama olmuyorlar. Ya.
İyice kafayı yemiş millet. İyice kafayı yemiş millet demek ki.
Değil mi?
Vallahi. Vallahi değil mi?
Bir de var ya Fadime, ben sana para verince adamlar bana kızıyor biliyor musun?
Onlara bakma sen. Sana ne? Verirse verir sana ne?
Çok kızıyorlar, ona niye para veriyorsun diyorlar.
Kızıyorlar, Fadime'ye niye çok para veriyorsun diyorlar. Bir lira ver diyorlar.
Vermesinler sana ne? Ver vereceksin.
Aynen.
Onlara bakma sen. Onlara bakma sen.
Mecbur vereceğiz aynen.
Onlara bakma sen. Onlara bakma sen. Bunun sıfatına tükür bunlar vallahi. Bunlar sıfatına tükürmesin bunların ben.
Aynen.
Sana ki ya ne?
Değil mi yani? Onlara ne ki?
Sana ne ya?
Biz gönlümüzden geliyor veriyoruz sana.
İşte bitti. Nuri Canıt ya.
Ben, ben seninle
Nuri Canıt ya. Nuri Canıt ya. Nuri Canıt ya. Hayret bir şeysiniz ya. Milletin bir arıza ne?
Arıza arıza.
çok arıza.
Millet kafayı yemiş.
Vallahi arıza. Saniye ya. Saniye saniye. Nuri Can ya. Nuri Can.
Aynen. Ne öleceksin ya?
Git baba git. He.
Sana ne ki değil mi?
Tabii.
Biz sana veriyoruz, onlara vermiyor ki.
Fadime şimdiye kadar kaç lira verdim ben sana toplam? Bu seriden onuncu röportajımız. Tam on kere kameraya çektim. Toplam kaç lira verdim? Bir hesapla. Sana yirmi değil kırk daha vereceğim.
yüz on, yüz on, kırk.
Çok, daha çok.
Daha çok. Özür dilerim.
Daha çok. İlk baştan beri hep verdiğimiz paralar.
yüz kırk. yüz kırk.
E şimdi yüz kırk verdik.
yüz kırk daha.
Ondan önce.
yüz,
Ondan önce, ondan önce.
Çok verdik.
yüz yirmi, yüz yirmi verdiniz.
Hatırla.
Bundan bir öncekinde zaten üç yüz lira verdim.
yüz yirmi de şimdi de yüz yirmi verdin.
Daha dün değil, önceki gün üç yüz lira verdim.
Şimdi bana yüz yirmi verdiniz değil mi?
Hı hı.
E işte bitti ya.
Yok yüz on verdik, ne yüz yirmisi?
Yüz...
yüz on, yüz on.
He, özür dilerim. Çok çok özür dilerim.
yüz on verdik.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Olsun, önemli değil.
Özür dilerim.
Vay, ben sana şimdiye kadar kaç lira verdim biliyor musun Fadime? Dur şöyle bir bakayım. bin beş yüz elli T L para verdim.
Allah razı olsun kardeşim.
Tam bin beş yüz elli T L. Bu parayla beraber tam bin beş yüz elli T L yapıyor.
Teşekkür.
Ama ben sana daha kaç lira vereceğim biliyor musun?
İki eşilik daha vereceğim.
iki milyar daha vereceğim. iki milyar.
İki milyar pembe pembe. Pembe daha pembe iki milyar. İki milyar pembe.
Yok o pembe dediğin iki yüz T L o.
Daha çok para o. iki milyar daha çok.
Doğru. Doğru.
Yüzden çok, mavilikten çok.
Mavilik versin. O zaman mavilik vereceksin sen bana.
He, mavilik vereyim. Sana
Bak bak.
Yüz mü verek?
tam kaç tane mavilik vereyim Fadime? Kaç tane?
<laughs>
Kaç tane? İki.
İki tane. Az değil mi ki?
Az değil mi?
Az az, iki az.
İki, iki az değil mi?
Daha çık bakayım.
Üç.
Üç tane.
O da az.
Dört.
Dört tane ver.
Beş.
Beş tane yeter.
Altı. Yetmez Fadime, yetmez. Niye yetiyor?
Altı tane olsun.
Seninle bir sonraki röportajımızda, tamam mı? Tam on tane mavilik yüz vereceğim.
On tane mavilik yüz ne yapıyor? Bir milyar.
Bir milyar yapar. Bir, milyar, milyar yapar.
Bir Ya, Mavilikten çok yani bir milyar.
Ya. Tamam.
Vay vay vay.
Şu abi, şş, abi param var mı abi? Allah saati ver. Allah saati ver. Allah saati ver. Olsun, ne olur. Ah şu zengin bak. En zengin şu adam.
O zengin mi?
Hangisi?
Zenginler geliyor.
Abi. Param varsa ver. Param varsa
Bozuk var mı? Bir milyon, iki milyon.
Beş, o beş, beş de olur, on da olur.
Bak bak görüyor musun?
Yani ha, beş mesela bak. Fadime Hatun en sevdiği para.
Vay vay. Otur Fadime, otur otur. Otur. Oy vay. Vay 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 vay. Al bir türkü söyle de o zaman acaba ben sana para çıkarayım.
Hakkını Habibinin sevgili dostun, hakkını Habibinin sevgili dostun, yemerinlerinden ve itey gayranin, yemerinlerinden ve itey gayranin. Ne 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 ne. Hakkını Habibinin sevgili dostun, hakkını Habibinin sevgili dostun. Aynı yolda geçtik bizden, aynı suyu da içtik bizden. Aynı yolda geçtik bizden, aynı suyu da içtik bizden. Yatımı bir, kışımı bir, yatımı bir, kışımı bir, yatımı bir, kışımı bir, yatımı bir, kışımı bir. Haydi bir daha, bir daha, bir daha, hep beraber söyleyek. Haydi bir daha, kurşun dallar, bir daha, bir daha, hep beraber söyleyek. Haydi bir daha. Ne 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 ne.